Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugün Brawl Pass alacağım arkadaşlar. 30. kademeye kadar geldim. Brawl Pass alacağım. Brawl Pass. Doğru umarım. Evet. Alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30. kademeye kadar geldim. İnanılmaz bir durumdayım şu anda. Aşırı heyecanlıyım. İlk kez Brawl Pass alacağım. Bununla video çekmek istedim. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar karşınızda bir dakika, video açık deme, şu anda kayıt alıyor. Tamam, etkinleştiriyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Eminim. Abi inanılmaz bir şey ya. Bir saniye, bunun sesini almam lazım. Ya arkadaşlar aşırı güzel bir duygu şu anda. Abi. Aha, Colonel Ruff geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar. Şu anda sizin için emek harcayıp bu kadar kastım. Yani bir like'ınızı esirgemeyin. Like de istemiyorum. Abone olun ve Albay Ruff karşınızda arkadaşlar. Ve yani abi inanılmaz bir duygu ya şu anda. Çok inanılmaz bir duygu. Şu anda tek Lou'um yok. Öf, inanamıyorum ya. Ve bir de Daryl'ın kostümünü alayım. Bu Brawl Pass'i almamda bana en etkili olan şeylerden biri bu kostüm. Abi kayıt al. Çünkü kostüm inanılmaz derecede güzel. Şimdi ben ilk olarak bir enerjileri hemen Albay Ruff'a vereceğim. Neredesin sen bro? Gel bakayım sen bir. Yani direkt reise gömçürüyorum enerjileri. Arkadaşlar bu arada yani like'ınızı esirgemeyin. Artık like dileniyorum. Ben şahsen çok emek harcadım. Bence hak ettim ama siz bilirsiniz, atarsanız atarsınız. Geç abi, bas enerjileri. Asıl iş bunları açarken. Ben Leon veya Crow istiyorum ya. Ya 3 efsaneviden biri gelsin. Ben Lou da istemiyorum. Hiçbir karakter istemiyorum. Ya Amber gelsin, ya Lou gelsin, ya da Crow gelsin. Başka bir şey istemiyorum çünkü asıl esaslı karakterler onlar. Direkt başlıyorum arkadaşlar büyük kutuyla. Abi lütfen inşallah bir şey olmaz ya bu kayda. Bak ilkten Max geldi. Abi sen şaka mısın? Ciddi olamazsın. Açtığım ilk kutudan karakter. Şaka gibi abi. Arkadaşlar inanılmaz, açtığım ilk kutudan karakter ya. Ya ben şu an normalde yani hoplayacağım ama videodayım, yapamıyorum. Ya ne oluyor ya? Abi şaka gibi. İlkten de karakter çıkmaz ve aç Mega'yı. Ya video bayağı uzayacak gibi.
Aç kutuları, aç savaş kutusunu. Abi şaka gibi. Hadi bir de Crow ver. Bir de Crow ver, gece uyuyamayayım ya. Lütfen Supercell Crow ver, gece uyuyamayayım. Aga. Lütfen Crow versin, gece uyuyamayayım. Lütfen. Arkadaşlar kusura bakmayın, dakika başı kaydı kontrol etmem lazım. Çünkü kalbim yerinden çıkacak. Aga lütfen Crow ver, uyuyamayayım ya. Beni şaşırtan şey ilk kutudan çıkması karakterin. Rozet paketini şimdi açayım ya. Ve Tara istediğim aksesuar. Niye hep SS alıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Mega'yı açalım ilk. Hadi 6 yaz. 5 yazdı neyse. Hayır yani buna da şükür ilk kutudan karakter çıktı. Oo güzel. Güzel, iyi gidiyoruz şu anda. Şu an harbi güzel gidiyor, bayağı iyi gidiyor. Kayıt alıyor. Ve bir şey daha. Aksesuar geldi. Spike'ın. Arkadaşlar inanılmaz gidiyor ya. Hayatımda ilk defa bu kadar dev bir kutu açılımı yapıyorum. İlk yani bu hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir kutu açılımı yapıyorum. Ve Lou geldi. Abi sen şaka mısın? Ciddi olamazsın. Abi şaka. Şaka. Şaka mı bu? Elim ayağım titriyor. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar şu anda yani Brawl Pass'ten aldım Albay Ruff'u saymazsak Max ile Lou çıktı abi, şaka gibi. Çıldıracağım ben, ciddiyim, çıldıracağım. Daha kutuların yarısına geldim. Daha yarısında iki karakter birden. Aga ne oluyor ya? Uf. Benim kalbim duracak galiba ya. Yalnız fark etsiniz arkadaşlar, hep büyük kutudan çıktı. Yani daha hiç megadan bir şey çıkmadı. Üzdü beni. Büyük kutular artık daha çok sevmeye başladım. Mega hayal kırıklığına uğratıyorsun beni, alınıyorum. Ciddi anlamda çok üzülüyorum. De artık bir şey vereceğini düşünmüyorum. Max verdi, Lou verdi, daha bir şey vermez. Yalnız yani bir insanın da vere vere en çok istemediği karakterleri verir galiba. Ay ben dedim hep o istiyorum dedim ya. Ben ya Leon istiyordum ben. Neyse abi çıldıracağım ya.
Kalbime inecek yemin ederim. Şaka gibi. Aa, bitiyor kutular. Belki son megadan bir efso. Hadi be. Hadi lütfen bir efsanevi. Abi. Abi lütfen efsanevi ver ya. Hadi son kutu. Kaç dakika olmuş? Ya abi 7 dakika oldu video. Lütfen efsanevi ver. Lütfen. Lütfen 6 yaz. 5 yazdı. <laughs> Hayır ya. Abi. Baksana manyak derecede hayvan gibi görev var şu anda burada ya. Arkadaşlar 5 yeni şey, 5 tane. 3 karakter birden. İnanılmaz. İnanılmaz. 3 karakter. Bak. Geç, tamam anladık hadi. Arkadaşlar geliyor. İnanılmaz, şunlara bakın, 3 yeni karakter. Lou, Max, Albay Raf, 40 karakterim oldu. Sadece arkadaşlar efsaneviler yok. Tek. Abi inanılmaz bir video değil miydi ya? Lütfen lütfen abone olun, like atın. Bakar mısın Albay Raf? Ve bunun kostümünü de alacağım bu sezon. Ve Lou. İnanılmaz Max. Ben manyak kupa kasacağım ya. İnanılmaz kupa kasacağım. Paraya bak, 3000 lira. Direkt şeyi yükseltelim bu Lou'yu, hayvan gibi basalım seviyeyi. Yüksel. Bak 0 kupa direkt 5 seviye yaptık. Ya max yapamam ama direkt hepsini alır almaz yükselteceğim. Bu biriktirmek çok mantıklı bir hareketmiş ya. Şu an pişman mısınız diye sorsanız hiç pişman değilim. Manyak param var. İlk maxlanacak karakterlerimi maxlamalıyım bence. 8 karakterim var mı? 8 seviye yok. Mükemmel. Tara max mı? Tara. Ha, öyle olursa. Tara evet galiba max. Piper da max. Brock da max. Tara mı? Poco'yu maxlamam bir kez. Ondan eminim. Brock olabilir. Bas Tara'yı maxlayacağım.
Aga Max değil, şaka mısın? Aa, Brock Max, Brock Max ama param yok. İyi, boş durmayalım, bunları da yükseltelim. Arkadaşlar inanılmaz bir videoydu. Yani bu videoya hani gömçürün abi, kırın o like butonunu. Yok edin. Like butonu diye bir şey var olmasın. Sömürdüm parayı. Ya inanılmaz bir şey değil miydi arkadaşlar? Bakar mısınız ya? Şu görüntüye bakmanızı istiyorum sizden sadece. Şu görüntüye. Bakın. Bakın bak. Bak. Ya abi şarjım da yok ya. Ama inanılmaz abi, bir sürü karakter şu an hepsini oynamak istiyorum ama şarjım yok. Abi Daryl'ın kostümüyle. Hepsinden önce Daryl'ın kostümü. Daryl'ın şu kostüm. Abi bakar mısın kostüme? Ve arkadaşlar beklemediğim kadar karakter çıktı. İnanılmaz. Yani Max, bir yandan Lou. Yani asla efsanevi çıkmayacak. <laughs> Büyük ihtimalle asla. Ama ya abi gelmiş geçmiş yeni kostümlerden biri olabilir. Şu kostüme bakar mısınız ya? Bir buna bakın. Allah rızası için bir de şuna bakın ya. Abi Lou. Selamünaleyküm abi. Ben çok pis kupa kasacağım. Ben bu arada var ya manyak kupa kasacağım yani, inanılmaz. Yani artık nasıl ifade edeyim kendimi. Uf, İnanılmaz bir kupa kasma olacak. Harbi diyorum, harbi harbi manyak bir kupa kasma. Ya bak inanılmaz değil mi arkadaşlar? 3 karakter. Hadi Albay Ruf'u Brawl Pass'ten aldım, onu geç. Max'le Lou. Çok iyi değil miydi ya? Çok güzeldi. Ve evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu kadar emek harcadım. Bunun karşılığında bir like butonuna gömçürün, abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.